Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yine buz ışık yılını 1000 kupa yapmak için uğraşıyoruz, part 2'si. Evet, başlayalım.
Buzz Lightyear at your service.
<clears throat> Öleceğiz lan. Allah'ın belası senin tam. Evet. Ama ben bugün hediye aldım mı? Evet arkadaşlar, şunu da açalım. En derine başlarım senin. Bu arada da yine kaybedersek arkadaşlar, bu arada yeni harita açmayı düşünüyorum. Bu arada canlı yayın falan açayım mı yani, söyleyin onu. Ama niye buna bastım ben, neyse. Burada birisi var ama. Olabilir. Biliyordum. Kakaya bak. Lan o da buz gibi be. Neyse. Oha! Ya niye temizlik haritası yok? Ben şimdi hangi harita oynayacağım? Hepsini kötü oynuyorum. Neyse, bunu oynayalım.
Buzz Lightyear at your service.
Ulan buz ışık yılını yapıyorum, kupa artırıyorum diyorum. Azalıyorum sadece, ben anlamadım abi bu oyunu. 1000 kupa yapabilirim inşallah. Şu insanlar biraz iyi oynasa. Çünkü ben kötü oynuyorum. Ama bu 30.000 kupaya nasıl gelmişim yani? Ben çok kötü oynuyorum arkadaşlar bence. Ama can basacağım. Ben senin oynayışına tükür. Biliyordum bunun olacağını. Aa, gıcık. Urr. Biliyordum bunun. Keriz. Ya knockout oynuyoruz dayı. Bu karakterleri seçelim. Bir tek bana mı bu çıkıyor ya da ben mi kötü oynuyorum anlamadım ki ya. Aa! Tipiniz. Bugün arkadaşlar bence çok kupa kasamayacağız. Çünkü benim hep oynayamadığım haritalar var. Yani hep oynayamadığım haritalar var. Savaş topunda çok kötüyüm. Ödül avında zaten en kötü oynadığım harita. Ama bu harita güzel gözüküyor. Aslında oynasam iyi olur yani. Ya da bunu oynayayım ya. Bilmiyorum. Kötü oynayıp deyip de iyi oynuyorum bazen. Belki öyle yaşanabilir. Ulan öldük gibi hissediyorum da. Sinirlendin mi sen koçum benim? Minik koçum benim. Şurada birisi var. Gördüm. Oo! Ölmeyeceğim. Anam ulti dondurdu lan. Bekleyin oğlum siz. Bu şimdi gerizekalı ölmedi mi? Of. Kendim öldüm, ölmedi mi diyeyim.
Öldür onu ya. Nooblar. Hayır. Hiper şarj boşa gitti bu arada. Kaybedeceğim. Öleceğim. Kaybettim ne? Ha, harbiden kaybettik lan. Arkadaşlar bence bu oyun oynamayın. İmkanı yok abi. Ya keşke 30.000 kupa olmasaydım. Artık oyun oynayamıyorum bildiğin. Birazcık bot versen <laughs> hiç fena olmaz yani.
Buzz Lightyear to the rescue.
Buz ışık yılını bin yapmaya çalışmak saçma mı? Kafam salak benim.
To infinity and beyond. Turbo boost activate.
Bunda bedava kill var diyecektim, öleceğiz. Tabii tahmin ettiğim gibi.
Blast off. Turbo boost activate.
Hepsi üçü de yan yana gelip böyle onları pastırma yapsam çok güzel olur. Şunun üstüne gitmem lazım. He. Bunu biz birlikte oynayabiliriz ha.
My mission's complete.
Lütfen. Piperci. Lütfen. Allah belanı versin. Saat kaç la? Lan bakamadım. Saat daha 5 mi? Direkt ölecek tabii. Bu salak Mortisler veya Edgar'lar her yerde çıkıyorlar. Neyse kestik, kaç kaç kaç, bas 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 bas.
Thank you. Thank you. No, please hold yourself.
Ya bu Mortis oynamasın abi. He.
Orada lan. Benim oraya bir... Ya gıcık. Kaybedeceğiz çünkü hepsi gidiyor, sadece ölüyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Lan bunu yapma. Oğlum acaba bu YouTuber olabilir mi lan? Ama acaba YouTuber çıktı mı bilmiyorum. Hiç Brawl Stars YouTuber'larını da çok tanımıyorum. Kazandık, kaybettik. Çok bir işe yaradı. Neye bakacaktım ben? Şu adam YouTuber mı lan, bir bakayım ben. Ne bileyim, ismi öyle gibi duruyor. Olamaz ki. Neyse. Lan burada da artık yapamazsam ben oynamıyorum bu oyunu. Bir lux mu? Bir lira musun? <laughs> Neyse. Ama ses eklenseymiş iyiymiş. Ulan ortayı ne güzel sömürdüler ya. Onun yerine biz sömürseydik keşke. Bizim salak öldü. Arkadaşlar bu buz ışık yılı giderse yeni bir karakter kasabilirim. Zaten ben Fang'i kasıyorum da olmuyor işte. Ulan şunların birisinin yanına gitsem tek yiyeceğim biliyorum ki. Şunu kalkan olarak kullanabilirim. Neyse. Arkadan bakınca eşarp takmış gibi gözüküyor.
I'd call that a success.
Gıcık olmuştur kesin. Bakın burada kim var? Salak ya. Fake. Şunun üstüne atlamak istiyorum. Oha 3000 vuruyor. Aa, ayıp yani. Oh, bir şey diyecektim oyuna yanlışlıkla, kötü bir şey. Ne 8 yükü var. Bizim salakla bir işe yaramıyor. Ben bir işe yarar diye girdim mi? Ya abi sen bir ne? Ya oyun. Al oyun.
Batteries are fully charged and ready to go.
<sighs>
To infinity and beyond.
Aa! Uru. Pu.
Roger that.
Oropu oropu. Arak. Lan o kadar 800 kupa yaptım, bari 1000 de yapabileyim ya. Az kaldı zaten, bitecek şu sezonda. Bu oyunu bu kadar iyi nasıl oynuyorlar ben anlamıyorum. Benim oynayışa bak bir de. Ortaya gideceğim. Kesin burada biri var.
What was I
Ya biliyordum ya. Bu adam bana net noob demiştir değil mi? Eminim.
To infinity and beyond.
Oha, ne zaman 9 yük yaptın hayvan oğlu. Senin üstüne atlayacağım. Çok ayıpsın. O da beni oraya atlayacak, benim olduğum yere.
Maximum power. I'd call that a success.
Tek yersiniz abi şu tipsizden. Ya öleceksin sen, salaksın ya. Malsın ya, salaksın. Öyle mi? Bak oyun. Allah. Ya salak bu. Harbi mal. Ben niye hep noob'larla oynuyorum? Noob'larla oynamak zorunda mıyım?
Roger.
Arkadaşlar bence var ya, bu Buzz Lightyear'ı kasmakla hiç uğraşmayalım. Çünkü yani bu karakter 800'ün ötesine kasamıyorum abi. Bu kadar uğraştım yani. Ama lan acaba belki de kırmızı kutudan mitik kostüm çıkacak yani. İşte bu da var. Vay ya. Neyse artık yani. O zaman arkadaşlar kendimize farklı bir hedef koyalım. O hedef ne olsun? Mortis kasabiliriz istiyorsanız. Fang'i yapamıyorum daha çok.
Tek hesaplaşmada bitiririz işi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yani kasamadım şeyi. Artık diğer videoda Mortis'i kasmaya devam ederiz. Ben şimdi Mortis'i birazcık daha kasayım da diğer videoda 800'e falan getirirsem belki o zaman gösteririm size. Görüşmek üzere, bay bay.